Faniyat Hanında Harfiyat. Ruhumun başında bir bulut, yeşilden süzülen kamelyasında. Yüzgül, dil meftun ve yaprak latif. Gün nurunun aralağında ince bir sız. Damlalar ipekten daha akışan, ayağımdaki toprağımı dirilten, yıkılmaya meyilli bu göğü sardıran, kalbimin sırdarı, gözümün darısı, ukbadan yağan ruhuşan yağmurları. Bu zamanın yıkılacak bir seyri hali, tavanın ardında kalan faniyat hanı. Sütunları çatlamış aynalarda, yansımaları sönüyor harfiyat kıyısında. Manasına dokunamıyorum dünyanın. Bu anda kalıyor ne gece ne gündüz. Ey geçici, ey yorgun fani, her şey bir sonla mıhlı. Ruhum ise o bulutun altında, baki olanın kokusuna sırlı.